Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere insanlığın geleceğine dair çarpıcı bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye, yapay zekanın hayatımıza nasıl girdiğini ve onunla nasıl uyum içinde yaşayabileceğimizi keşfettiğimiz bir yolculuk. Stuart Russell'ın kaleme aldığı Human Compatible adlı kitap, tam da bu konuyu ele alıyor. Hadi gelin, bu büyüleyici hikayeye birlikte dalalım. Bir zamanlar, insanlar makineleri kendi iradeleri doğrultusunda çalıştırıyordu. Ancak zaman geçtikçe, makineler öğrenmeye ve kendi kararlarını vermeye başladı. İşte bu noktada, yapay zeka denen bir kavram ortaya çıktı. Peki, bu yeni dünyada, insanlar ve makineler nasıl bir arada yaşayabilir? Stuart Russell, bu sorunun cevabını ararken, yapay zekanın insanların çıkarlarına hizmet etmesi gerektiğini vurguluyor. Kitap, yapay zekanın potansiyel tehlikelerini ve bu tehlikeleri nasıl önleyebileceğimizi anlatıyor. Russell, yapay zekanın insanların kontrolünden çıkması durumunda neler olabileceğini düşünmemizi sağlıyor. Ancak bu karanlık senaryoların yanı sıra, yapay zekanın insanlık için büyük bir fırsat olduğunu da hatırlatıyor. Ona göre doğru şekilde yönlendirildiğinde, yapay zeka dünyadaki birçok sorunu çözebilir ve insanların yaşam kalitesini artırabilir. Russell, bu süreçte yapay zekanın insan değerlerine saygı duymasını sağlamanın önemine dikkat çekiyor. Yani, makineler sadece bize hizmet etmekle kalmamalı, aynı zamanda bizim değerlerimizi de anlamalı ve korumalı. Bu, yapay zekanın insanlarla uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlayacak en önemli adımlardan biri. Sevgili izleyenler, Human Compatible, bize sadece yapay zekanın gücünü değil, aynı zamanda onunla nasıl bir arada yaşayabileceğimizi de öğretiyor. Bu kitap, geleceğimizi şekillendirecek teknolojiler hakkında düşünmemizi sağlarken, aynı zamanda insanlığın değerlerini korumanın önemini de vurguluyor. Eğer siz de bu büyüleyici yolculuğa çıkmak isterseniz, Stuart Russell'ın bu etkileyici eserini mutlaka okumalısınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.